Merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometride double angle ile ilgili soruları çözeceğiz. Başlayalım. I B Formula booklet'ımızda trigonometri ile ilgili bu görseldeki formüller var. Arc length'ler, area of sector'lar, tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğu, sin kare artı cos kare x'in bir olduğu, double angle'larla ilgili olanlar burada. Sin iki x'in iki sin x cos x olduğu, cos iki x'in de cos kare x eksi sin kare x olduğu. Burada bunu yerleştirdiğimiz zaman iki cos kare x eksi bir olabileceği veya bir eksi iki sin kare x olacağı. Bir sonraki videolarımızda da cosine rule ve sine rule ve area of triangle ile ilgili sorular çözeceğiz. Bakalım ilk sorumuz neymiş? İlk sorumuz fx eşittir sin küp x artı cos küp x çarpı tanjant x. X'i pi bölü iki ile yani doksan ile yüz seksen arasına vermiş. Burası ikinci bölge. Second quadrant'ta show that fx is equal to sin x. Hemen bunu ispatlamaya çalışalım. Önce tanjant x yerine sin bölü cos yazalım. Sin küp x artı cos küp x eşittir sin x bölü cos x. Bu cos'la bu gitti. Burada cos kare x geldi. Şurada sin x parantezini alsak sin kare x artı cos kare x kaldı. Bunun bir olduğunu biliyoruz. O zaman sin x'e eşit oldu. Fx'imiz sin x'miş. Bunu show that edebildik. Sin x iki bölü üç ise show that sin iki x şudur diye soruyor. Peki e, önce f iki x ne onu konuşalım. Fx sin x ise f iki x sin iki x'tir. Yani iki sin x cos x'tir. iki çarpı bana sin x verilmiş iki bölü üç çarpı cos x'i bulmam gerekiyor. O zaman soru şuna döndü. Sin x verilmiş, cos x soruluyor. Bir üçgen çizdiğim zaman, dik üçgen çizdiğim zaman buraya x desem sin karşı bölü hipotenüs. Burayı Pisagor'dan bulabilirim. Bunun karesi artı dört eşittir dokuz olması lazım. Demek ki burası kök beş. O zaman cos x kök beş bölü üçtür. Ama bu ikinci bölgedeydi. Unutmamamız gerekiyordu. Kosinüsün işareti eksi olacak. Çarpı eksi kök beş bölü üç. O zaman cevabımız eksi dört kök beş bölü dokuz olacak.
Şöyle bir sağlama da yapabiliriz. Şu ifadenin eksi bir ile bir arasında olup olmadığını kontrol edip sinüsün range'ine göre de bir sağlama yapmış olabiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Bu sefer de cos a'yı vermiş, cos iki a'yı soruyor. Sin'i vermiş, cos soruyor. Bununla başlayalım. Cos iki a neye eşitti? Cos iki a cos kare a eksi sin kare a'ya eşitti. Bunun yerine bir eksi cos kare a'yı yazarsam burası iki cos kare a eksi bir oldu. Yani iki bir bölü üçün karesi eksi bir oldu. iki bölü dokuz eksi bir oldu. Oradan cevabımız eksi yedi bölü dokuz çıktı. Makul bir cevap negatif çıkması. Çünkü birinci bölgedeydi. Büyük ihtimalle ikinci bölgeye taşınacak. Taşınmayabilirdi ama taşınmış. Zaten negatif olduğundan bunu anlıyoruz. Buna bakalım. Sin B buyken cos B nedir diye soruyor ama burada dikkat edelim tekrar, burası second quadrant'ta sinüs pozitifken kosinüsün negatif olmasını bekliyorum. Bir önceki sorunun aynısı aslında, bunu yapmıştık. Buraya B dersem iki, üç kök beş, o zaman bu arkadaşımız eksi kök beş bölü üç olacak. Bakalım bir sonraki sorumuza. altı sin x cos x can be expressed form a sin bx. Find value of a and b. Şuradaki altıyı şu şekilde kullanayım. üç çarpı iki sin x cos x diye kullanayım. Bunun yerine sin iki x yazayım. O zaman üç sin iki x oldu. A üç çıktı, B iki çıktı. Hence or otherwise solve the equation üç bölü iki, yani üç sin iki x'in üç bölü iki olmasını istiyor. Yani sin iki x'in bir bölü iki olmasını istiyor. Burada bir duralım. Biraz daha equation çözmeden önce biraz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. X'i pi bölü dört ile pi bölü iki aralığında vermiş. O zaman iki x dediğim şey, iki x dediğim şey pi bölü iki ile pi aralığındadır. Sinüs nerelerde bir bölü iki? Sinüs birinci bölgede ve ikinci bölgede bir bölü iki. Sinüs otuzda dereceyken ve yüz elli dereceyken bir bölü iki. Yani pi bölü altı iken ve beş pi bölü altı iken bunu sağlıyor. Demek ki iki x'im doksan ile <clears throat> yüz seksen arasındaysa iki x'im burada. iki x beş pi bölü altı ise x beş pi bölü on ikidir. Cevabımız beş pi bölü on iki olacak.
Sin yüz m ise cos yüz nedir? Sin yüz m ise tanjant nedir? Sin yüz m ise sin iki yüz nedir? Hepsi için aslında yine hep aynı soruyla başlıyoruz. Sin ikinci bölgede pozitif. Buraya yüz demeyelim de A'ymış gibi düşünelim üçgene sığabilmesi adına. M bir, o zaman burası bir eksi m kare. O zaman cos eksi kök içinde bir eksi m kare. Tanjant zaten sinüs bölü kosinüs. Yani m bölü eksi m bölü kök içinde bir eksi m kare. Şunu double angle'la çözeceğiz. Sin iki yüz iki sin yüz cos yüz. O zaman iki m eksi bir eksi m kare, yani eksi iki m kök içinde bir eksi m kare olacak. <clears throat> Sıradaki sorumuz. Fx sin kare x artı cos kare x'i bunun böyle yazılabileceğini gösterin diyor. Hemen a artı b'nin parantez karesini hatırlayalım. A kare artı iki a b artı b kare. Pekala, o zaman sin kare x artı iki sin x cos x artı cos kare x oldu. Fx'imiz sin x artı cos x'in parantez karesini aldık. Şu iki arkadaş bir yapıyor zaten. bir artı iki sin x cos x oldu. Burası da zaten sin iki x. O zaman bir artı sin iki x oldu. Fx'imiz, bunu express edebildik. Sıradaki sorumuz show that dört eksi cos iki theta artı beş sin theta eşittir iki sin kare theta artı beş sin theta artı üç. Evet, burada bir equation çözme sorularının öncesinde gelecek bir şey. Karşımıza şurada buradan şuna geçmemizi istiyor. Yani bütün ifadelerin sin thetalı olmasını istiyor. O zaman benim cos iki teta'dan kurtulmam lazım. Cos iki theta ne olacak? Neydi veya cos kare theta eksi sin kare teta'ydı. Cos kare teta'na şunun yerine bir eksi sin kare theta yazarsam dört eksi bir eksi iki sin kare theta artı beş sin theta olarak düzenlersem bu eksi içeri dağıttığımda üç kaldı. Bu artıya dönüştü. iki sin theta artı beş sin theta artı üç oldu equation'ımız. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman çözmemizi istiyor. Şöyle yapalım. Sin theta t olsun. iki t kare artı beş t artı üç eşittir sıfır. Bunu istersek çarpanlara ayırarak, istersek formüladan delta eşittir b kare eksi dört a c formülümüzden devam ederek çözebiliriz. iki t t buradan da üç bir geldi. Çözdük.
Baktık altı. Bu olmadı. Bunun yerine üç, bir yazdık. iki t, üç t, beş t yaptı. O zaman iki t artı üç, t artı bir eşittir sıfır diye çarpanlara ayrıldı. T eşittir eksi üç bölü iki oldu. T eşittir eksi bir oldu. Böyle bir çözüm kümesi olamaz. Çünkü sin theta bir ile eksi bir arasında değer alabilir. Eksi üç bölü iki. Bu aralıkta değil. Ne zaman eksi bir olur diye bakıyoruz. sıfır ile iki pi aralığında theta yalnızca e, üç pi bölü ikide olacak. O sıradaki sorumuz the straight line with equation y eşittir üç bölü dört x makes an acute angle theta with the x-axis right down. Şimdi bunun slope'u üç bölü dört. Slope neydi bizim için? X eksenine yaptığı açı. Pozitifse bu yönlü olmasını bekliyoruz. Orijinden geçiyor. Şuranın theta olduğunu söylüyor. Bu açının tanjantı, yani tanjant teta'nın üç bölü dört olduğu verilmiş. Hemen bunun şurada büyüttüğümü varsayalım. Burası theta, burası üç, burası dört tabii k. K, burası da beş K. Sin iki teta'yı soruyor. Yani iki sin theta cos teta'yı soruyor. Yani iki sin teta'ya bakalım. üç bölü beş. Cos teta'ya bakalım. dört bölü beş. Yani bize altı, yirmi dört bölü yirmi beş soruyor. Cos iki teta'yı soruyor. Bu sefer hani cos kare teta eksi sin kare teta'ya yerleştirebiliriz. Cos'u bulmuştuk dört bölü beş diye. Karesi on altı bölü yirmi beş. Sin kare de üç bölü beşin karesinden dokuz bölü yirmi beş geldi. Cevabımız yedi bölü yirmi beş olur. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Bunu bulduktan sonra başka bir üçgende buraya iki teta dediğimi varsayarsak yirmi dört, yirmi beş ise burası yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenidir. Kosinüs de yedi bölü yirmi beş olacak. Sıradaki sorumuz cos iki teta cos cos eksi cos karenin sin kare teta equation'ını çözmemizi istiyor. Şöyle ki burada hem bakın cos iki x var, cos kare x var, cos x var, sin kare x var. Bu karmaşadan tek başına sadece ben bütün bu ifadelerin cos x veya cos kare x'e bağlı bir hale getirmeye çalışacağım. Onun için bunu iki cos kare x eksi bir diye açtım. Eksi üç cos x eksi üç eksi cos kare x eşittir. Bunun yerine de bir eksi cos kare x yazarsam, hepsini de bu tarafta toplarsam üç cos kare x Bir de bu vardı. iki cos kare x kalmış. Pardon. iki cos kare x. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Eksi birimiz var. Eksi üçümüz var. Bunu da bu tarafa atarsak en sonda bir eksi beşim kaldı. Ortada da eksi üç cos x'im kaldı. O zaman bunu iki cos x cos x diye çarpanlara ayırdım. Burada da beş, bir desem buna eksi desem. Buradan cos x, iki cos x eksi beş cos x artı bir eşittir sıfır çıktı. Cos x eşittir beş bölü iki. Cos x eşittir eksi bir çıktı. Deminki soruda olduğu gibi bunu alamam. Buradan bir çözüm kümesi gelmez. Çünkü cos x eksi bir ile bir aralığında. Cos x ne zaman eksi bir diye bakacağım. O zaman buradan da x'im pi değerini alacak. Sıradaki sorumuz sin teta'yı vermiş, cos teta'yı soruyor. Yine second quadrant'ta vermiş. İşarete dikkat etmem gerekecek. Çünkü sinüs pozitif, kosinüs negatif. Sinüs dediğim şey iki, burada da kök on üçüm var. Karelerden gidince burayı da üç buldum Pisagor teoreminden. Cos teta'yı soruyordu. Eksi üç bölü kök on üç. Peki tanjant iki teta'yı nasıl bulacağım? Tanjant iki teta'yı bulmak için önce sin iki teta'yı bulmam lazım. O da iki sin teta cos teta. Yani iki çarpı iki kök on üç çarpı eksi üç kök on üç. dört, on iki bölü on üç. Bu benim sin iki tetam. Dilersek buradan devam edebiliriz. Şöyle edebilirim. Buradan bu birinci yol. Burada bir üçgen daha çizerim. Burası iki teta. on iki, on üç. Pisagor'dan burayı beş buldum. Buna şimdi e, tanjantını arıyordum. on iki bölü beş geldi. Bir ikinci yol, şunu da devam edebilirim. Değil mi ki konumuz double angle'lar. Cos iki teta'yı bularak devam edeyim. O neydi? Cos kare teta eksi sin kare teta. Cos kare buradan ne gelecek? Cos kare tetamız dokuz bölü on üç. Eksi sin kare tetamız da dört bölü on üç. Demek ki ne geldi? beş bölü on üç. Tanjant iki teta sin iki teta bölü cos iki teta'ydı. O zaman on iki bölü on üç bölü beş bölü on üçten cevabımız on iki bölü beş gelecek. Pardon. Evet, sıradaki sorumuz the following diagram shows the right triangle. Sinüsünü vermiş beş bölü on üç sin A'yı, burası A açısı, burası beş, burası on üç. Pisagor'dan buraya on iki buldum. Kosinüste adjacent over hypotenuse olduğu için on iki bölü on üç oldu. Cos iki A'yı soruyor. İstediğim yerden çözebilirim. Hadi madem de kosinüsü bularak çözmüş olsun. Yani bunu bulamayıp show that yapamıyorsak şunu yapabiliriz aslında.
iki cos kare a eksi birden çözeceğiz. Yani iki çarpı bunun karesi yüz kırk dört bölü yüz altmış dokuz eksi bir. Bu işlemi yaptığımız zaman soruyu çözmüş olacağız. Yani iki yüz seksen sekiz eksi yüz altmış dokuz bölü yüz altmış dokuz diyeceğiz. Son sorumuz bir simplify sorusu. Baktığımızda I B Question Bank'lerde çok göremediğimiz bir soruydu ama egzersizlerde var. Bunu ispatlamaya çalışalım. Bütün sorularda benzer şeyleri yaptık. Sin iki a dediğimiz şey iki sin a cos a idi. bir eksi cos iki a'da hangi açılımı yaparsam bir gider. bir eksi bir eksi iki sin kare a açılımını yaptım. Şöyle devam edeyim. iki sin a cos a bölü bir eksi bir artı iki sin kare a. Bir kere bu birler gitti. O zaman iki sin a cos a bölü iki sin kare a kaldı. İkiler gitti. Sin a ile bu gitti. Geriye cos bölü sin kaldı. Cos bölü sin de kotanjant a. Trigonometri ile ilgili diğer konularla soru çözümlerine devam edeceğiz. Web sayfamızdan hazır P D F'ler bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.